Anne, ne olacak şimdi?
Şule anlattı demese babanın söylediğinden emindim.
Ya anne geçecek ki eline. Hem babam söz verdi Ateş'e söylemeyeceğine.
Baban ve söz.
Anne yeter ya. Ne olsa babam değil mi? Yeter yeter.
Papi, sen de bir şey söyle Papi. Hadi söyle, sana neyi yanlış yaptım?
Kızım doğru gördün mü? Bak iyice bir düşün bakayım. Şimdi gideceğim ters bir şey yapacağım. Niye söylesin Şule böyle bir şey Ateş'e?
Abi gözünü seveyim sakin ol ne olur. Ateş şimdi her şeyi birbirine katacak, onu ne yapacağız?
Ya neyi birbirine katacak bin yıl önceki olay?
Kendini aptal yerine konmuş hissedecek. Düşünsene abi, herkesin bildiği şeyi bir o bilmiyor. Sen konuşsan onunla.
Ne konuşacağım ben? Delikanlı çocuk ne diyeceğim?
Bilmiyorum, huzursuzluk çıkmasın. Kelebek nerede?
Yattı uyuyor. Hadi. Hadi kalk bakalım. Sen de yat uyu, bir şey olmaz. Hadi.
Sen ne yapacaksın?
Ben de bir Şule'ye bir bakayım, konuşayım bir.
Ya abi, bu Gözde var ya.
Ne? Gözde ne? Kızım ne gözdesi akşam akşam?
Bu kadın nereden çıktı?
Aslı. Bak burnumdan soluyorum zaten. Ne söyleyeceksen söyle. Hadi canım.
Yok abi, senin mi tanıdığındı işte buralarda?
Ne tanıyacağım ben buralardan? İşte bunlarla beraber girdi hayatıma. Hayatımın içi.
Efendim?
Neredesin Ateş?
İyiyim Alara, sağ ol. Sen nasılsın?
Ateş neredesin diyorum. Yüz kere aradım. Dönmek bu kadar zor olamaz herhalde. Bütün gece o kızla mıydı yine?
Alara ben nelerle uğraşıyorum, sen bana ne diyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ha?
Ne ya? Ne bu tavırlar? Bir soru soruyorum sana.
Ne soruyorsun ya sen bana? Ha?
Bütün gece o kızla mıydın? Ne yaptın? Ve telefonlarımı niye açmıyorsun?
İşim vardı.
Ne işi?
İş işte, sonra anlatırım.
Şimdi anlatacaksın.
Alara halim yok. Ne olur üzerime gelme benim ya. Sonra sabah.
Ateş şimdi anlatacaksın.
Ya yeter ya yeter. Sen kendinden başka bir şey düşünmez misin? Canım burnumda zaten. Yat uyu.
Doğru konuşsana benimle ya.
Ya konuşmuyorum. Doğru falan konuşmuyorum. Bir kere de biri beni tutsun çeksin ya. Desin ki bana kardeşim senin ne derdin var? Doğru falan konuşmuyorum ben seninle.
Sen bilirsin o zaman Ateş.
Ben bilirim.
Ya bıktım ya, bıktım ya.
Yapma.
Yine onunla konuşuyor. Nereden çıktı bu telefon? Kim verdi ona bu telefonu? Çekil önümden, alacağım onu.
Bırak. Kavga ediyorlar. Bırak etsinler. Biz şimdi bir şey demeyelim ki kız bize yaklaşsın. Ateş zaten onu delirtiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.